Bu topu arabamıza kaç saniyede koyup geleceksin? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Koş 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 koş. dokuz, on. Garajın kapısını açabilecek mi bakalım? Bisikletimizi alacağız. Diğer tarafa. Diğer. Hadi bir daha. Bir daha. Bravo. Açtı.
Evet.
Mustafa garajdan bisikletini çıkartacak. Bugün bisiklet sürme günü.
üç yüz altmış derece döndüreceğim.
<laughs> Hadi bakalım, bisikletimizi garajdan aldık. Sürmeye gidiyoruz. Mustafa, elinde dondurmayla bisiklet mi sürüyorsun?
Evet.
Mustafa şimdi dondurmanı düşüreceksin bak. Mustafa dondurmasını bitirmeden bisiklet sürüyor. Düşeceksin.
Yok, dengemde.